Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yeni oyunumuz, yeni videomuz. Oo Matias. üç numaradaki Matias. Hadi bakalım. Şu anda yüz on beşinci sıraya çıktık arkadaşlar. Hızlı bir şekilde birinciliği size göstermeyi planlıyorum Allah nasip ederse. Hemen Asphalt dokuza ge- geçiyoruz. Devam ediyoruz. Belki oyun öneriniz varsa P U B G, M U B G, ona da bakabiliriz yani. Önce bunda biraz birinci olalım da. Geldim gençler. Şunu alabiliyor muyuz? Oo, vay Matias. Hey dostum Matias. Geldim geldim. Matias nerede? Önde. Seni kurnaz. Kurnaz. Seni kurnaz Matias seni. Hadi bakalım. Ver. Vay, toparlayamadım be. Toparlayamadım be. Toparlayamadım. Dördüncü girdik. Ya dördüncü ya üçüncü girdik galiba. Son tur arkadaşlar. Son tura girdik arkadaşlar. Son tura girdik arkadaşlar. Bir tanesini aldık ve birinci miyiz şu an? Aynen. Aynen birinciyiz abi şu an. Kıran kırana bir yarış. Matias beni düşürdü ilk turda. Bakalım ikincide nasıl yapacak? Matias kardeş sen kaza yaptı Matias. Galiba. Yanlış görmediysem. O da kaza yaptı. Evet. Oradan sonrası artık son tura girdik arkadaşlar. Son tura girdik. Son düzlüğe girdik arkadaşlar. Son düzlüğe girdik arkadaşlar. Tekerlekler de ısınmış bu arada.
Ve birinciyiz arkadaşlar. Kıran kırana bir mücadeleydi. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Matias'ın yaptığı takım oyunuyla beni düşürdüler. Sonra biz yendik. Bir sonraki yarışta görüşmek üzere. Abone olursanız arkadaşlar yeni oyunlardan haberdar olursunuz. Kendinize iyi bakın. Selamlar. Matias. Ah Matias. Ah.